Evet, delta eşit 0 durumuna bakıyoruz. Delta eşit 0 ise denklemin birbirine eşit iki reel kökü vardır. Bu duruma çakışık iki kök, kök ya da çift katlı kök durumu denir. Kök durumu denir. Bunlar da kullanılabilir. Dikkat ederseniz burada biz delta'ya 0 diyoruz. Diğer formülde delta yerine 0 yazarsanız bu iki ifade eksi b bölü 2a oluyor. Yani kökü direkt eksi b bölü 2a şeklinde bulabilirsiniz. Delta eşit 0 ise, yani denklemin bir tane kökü varsa x1, bu ifade tam kare şeklindedir. Yani x eksi x1'in karesi eşit 0 şeklinde yazılabilir. Yani bu ifade ne olması lazım? Tam kare bir ifade olması gerekiyor. Denkleminin köklerini bulunuz demiş. Diyelim ki çarpanlarını ayıramadık. Hemen delta'ya bakıyoruz. B kare eksi 12'nin karesi eksi 4 çarpı 9 çarpı 4. Burası 144. 16 çarpı 9. Burası da 144 yaptı. Sonuç 0 çıktı. O zaman ne diyorum? Kökü bulmak istiyorsam x1 x2'ye eşit. Eksi b bölü 2a diyorsunuz. Yani eksi b'miz eksi 12. 2a diyoruz. 2 çarpı 9. Yani buradan 12 bölü 18'den 2 bölü 3 olarak buluyoruz. Çözüm kümesi 2 bölü 3 olduğunu söylüyoruz. Denkleminin çakışık iki gerçel kökü olduğuna göre, yani çift katlı kök, çakışık iki kök durumu da denebilir. M'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Yine delta'yı ne yapıyorsunuz? 0'a eşitliyorsunuz. M eksi 3'ün karesi eksi 4 çarpı a çarpı c diyoruz. C'miz 16 eşit 0 olacak. Burası dikkat ederseniz 64. M eksi 3'ün karesi 64'e eşit olacak. Karesi 64 olan sayılar artı 8 eksi 8. Yani m eksi 3 8 olabilir. M eksi 3 eksi 8 olabilir. Buradan m'nin değerini, yani birinci değerini ne buluyoruz? 11. İkinci değerini de karşıya atarsanız eksi 5. M'nin alabileceği değerler toplamı demiş. 11 ile eksi 5'i toplarsanız 6 olarak cevabı okuyoruz. Delta küçük 0 ise denklemin reel kökü yoktur. Denklemin kökleri karmaşık sayıdır. Dikkat ederseniz yine aynı formülü kullanıyoruz. Ama bu sefer burası delta küçük 0. Kökün içerisine negatif sayı yazdığımda bunlar karmaşık sayı oluyor değil mi? İ'li sayılar. Bunları diğer konuda göreceğiz. Yani devamında göreceğiz. Dikkat ederseniz burada da önünde eksi ve artı olan farklı i'li sayılar görüyoruz. Yine denklemi kullanıyoruz. Denklemin köklerini bulunuz demiş. Hemen diskriminanta bakıyorsunuz.
Eksi 2'nin karesi eksi 4 çarpı a'mız 1, c'miz 5. 4 eksi 20 eksi 16 diyoruz. Şimdi yazalım. Birinci kökümüz neydi? Eksi eksi 2'den artı 2 yapıyor. Eksi kök eksi 16 bölü 2 çarpı 1. İkinci kökümüz yine bu sefer artılı yapıyoruz. Bölü 2 çarpı 1 diyoruz. Dikkat ederseniz kök eksi 16 burayı nasıl okuyorduk? Burayı, bu ifadeyi 4i olarak okuyorduk. İçerideki eksi i anlamına geliyordu. Kök eksi 1. 16'da 4 diye çıkıyordu. Burası da benzer şekilde 4i diye okuyorum. Yani buradan ifade ne oluyor? X1'imiz 2 eksi 4i bölü 2 yani 1 eksi 2i yapıyor. X2'miz buradan ifade 2 artı 4i bölü 2'den 1 artı 2i oluyor. Bunlar birer karmaşık sayısı hatırladığınız kadarıyla. Ve dikkat ederseniz burası artılıyken eksili. Biz buna karmaşık sayılarda birbirine eşleniği diyoruz. Burada da rasyonel katsayılı ikinci dereceden denklemin kökleri sanal ise birbirinin eşleniği olmak zorundadır. Rasyonel katsayılı diyoruz. Şimdi burada deltalarla ilgili iki farklı notumuz var. Burada dikkat etmemiz gereken kelime var birbirine karıştırılan. Denklemi vermiş. Denklem için denklemin iki farklı reel kökü vardır veya iki reel kökü vardır diyorsa burada nasıl düşünüyoruz? İki farklı reel kökü vardır diyorsa burada delta büyük 0 düşünüyorsunuz. Ama iki reel kökü vardır diyor. Belki birbirine de eşit olabilirler durum ortaya çıkıyor. O zaman ne diyorsunuz? Delta büyük eşit 0 veya denklemin reel kökü vardır derse de delta büyük, yani burada ne yazabilirdi? Reel kökü vardır dese de yine ne olması lazım? Delta büyük eşit 0 almamız gerekiyor. Buna dikkat ediyoruz. İki farklı reel kök, iki reel kök veya reel kök durumu. Bu sefer bir de denklemin iki simetrik reel kökü var ise durumu var. Bu sefer de iki simetrik reel kökümüz olması için misal bir tane örnek yazmışız. Bunu çarpanlarına ayırabildiğimiz bir ifade. Bunu da örneklendireceğim. X eksi 3 çarpı x artı 3. Dikkat ederseniz iki kare farkı şeklinde açılabiliyor. Yani burada birinci kökümüz 3. Burayı 0 yapan ifade. İkinci kökümüz eksi 3. Bunu çarpanla ayırırsak 16 eksi x kare gibi düşünürseniz 4 eksi x çarpı 4 artı x. Dikkat ederseniz yine iki kare farkı açılımı kullandım. Burayı 0 yapan değer 4. Burayı 0 yapan değer eksi 4 diyoruz.
Yani burada anlayacağınız şu. Yani bir ifadenin simetrik iki reel kökü olması için ne olması lazım? İki kare farkı açılımı kullanarak yaptığım ifade olması gerekiyor. İki kare farkı açılımı olması için de şöyle düşünüyorsunuz. Öncelikle A ile C'nin çarpımı negatif olacak. Şunu yazalım. X'li bir ifade yok bunlarda. X'li ifade olmayacağı için B'miz 0 olacak. İki kare farkı yazabilmem için ikisi de pozitif olursa iki kare farkı olmaz. Yani x kare artı 1 eşit 0 olursa bu iki kare farkı şeklinde açamazsınız şu ifadeyi. O zaman A ile C'miz zıt işaretli olması gerekiyor. A çarpı C küçük 0'dır diyoruz. Bu şartları sağlaması gerekiyor. İki kare fark olması için. Denkleminin simetrik iki reel kökü var ise M kaçtır? Köklerini bulunuz demiş. Birincisi buranın 0 olduğunu söylüyorduk. X'in katsayısı 0 olacak. M kare eksi 4 eşit 0. Bir de eksi 3 ile m'nin çarpımı ne olması lazım? Küçük 0 olması gerekiyordu. Yani m'yi pozitif seçmem lazım. Dikkat ederseniz buradan iki tane m değeri geliyor. M artı 2 eşit 0. M'nin birinci değeri 2. M'nin ikinci değeri eksi 2. Biz bu şartı sağlaması için bunu almıyoruz. Yani bu durumu alıyoruz. M'miz neymiş? 2'ymiş. Şimdi denklemde getirip yerine yazıyorsunuz. Eksi 3x kare. Burası 0 olduğu için yazmıyorum. Buraya ne yazıyorsunuz? 2 yazıyorsunuz. Eşittir 0 şeklinde yazıyorsunuz. Buradan sonra burayı kök 2 eksi kök 3x yani 2 eksi 3x kare gibi düşündüm. 2 kare farkı şeklinde düşünüyorum. Kök 2 artı kök 3x şeklinde yazıyorsunuz. 0 eşitlediniz. Buradan köklerimden birisi kök 2 bölü kök 3 çıkıyor. Birinci köküm. İkinci köküm buradan eksi kök 2 bölü kök 3 yapıyor. Çözüm kümemiz de bu. Payda eşitler. Yani paydayı rasyonel yaparsınız. Kök 3 ile genişletip düzenler. Seçeneklerde bu şekilde ararsınız.